Dostlarım, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında 1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir çocuklar devlet tarafından bazen açık artırma da satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır sorusuna karşı ekranda görmüş olduğunuz bu kadın herhalde Orta Doğu'dur düşüncesiyle Avrupa ülkelerini öve öve bitirememişti. Önüne şıklar bir bir gelince bir hayli şaşırmış ama bunlar Avrupa ülkesi, bana şöyle Orta Doğu'dan, yani İslam ülkelerini kastediyor, buralardan cevap gelmiş olsaydı tamam diyecektim. İsviçre'ye ben gittim, gördüm, orası çok farklı bir ülke. Orada bir kalite yakaladım, güzellik yakaladım. Orada her şey farklıydı demişti. Cevap İsviçre çıkınca bir hayli şaşırdı.
Bunlar yani bunlar Avrupa ülkeleri yani. Evet. Bunlar 1980 bana şöyle Orta Doğu, Uzak Doğu'dan cevaplar gelmiş olsaydı hadi o diyecektim.
Yarışmada sorulan doğru şıkkın cevabı Mustafa Kemal hükümeti tarafından medeni kanunu devşirdiğimiz bayrağı haç olan İsviçre'ydi. Asırlarca dünyaya medeniyeti, iyiliği ve güzelliği yaymış anlı şanlı Türk tarihimiz dururken Konya vilayetinden bile küçük bir yerden hiç de medeni olmayan İsviçre'den Müslüman milleti ıslah etmek için kanun devşirilme meselesi de ayrıca tartışma konusudur diyor. Asıl meseleye giriş yapıyorum. Dostlarım, bize demokrasinin ve çağdaşlığın kalesi, insan hakları ülkesi İsviçre diye pazarlanan bu ülkenin geçmişi pek de parlak değil. Her şey 1789 yılında 14 yaşından küçük çocukların fabrikalarda çalıştırılmasını yasaklayan bir düzenleme ile başladı. Görünüşte masum, çocuk haklarına saygılı bir karar gibi duran bu düzenlemenin arkasında vahşi bir plan yer alıyordu. Düzenleme ile çocuk sömürüsü için yeni bir kapı açılıyor, binlerce çocuk geri dönüşü olmayan bir bataklığa sürükleniyordu. Yeni düzenleme ile birlikte devlete borcu olan, boşanan ailelerin, fakir ailelerin çocukları, yetimler, ailesi cezaevinde olan veya suç işleyen çocuklar kilise aracılığıyla çalıştırılmak üzere başka ailelerin yanına yerleştirilmeye başlandı. Tüm bu düzenlemelerin arkasında İsviçre'nin geri kalmış tarım ekonomisini canlandırmak, iş gücünü ucuz hale getirmek söz konusuydu. Böylece yoksul ailelerin eğitimsiz çocukları ailelerinden zorla koparılıp tarlalarda köle olarak çalıştırılmaya başlandı. Dostlarım, ailelerinden zorla koparılıp köle olarak çalıştırılan bu çocuklar kiliselerin açmış olduğu pazarlarda zengin çiftlik sahiplerine açık artırma ile satılıyor. Kilise yapılan bu uygulamayı meşrulaştırmak için köle çocuklara kurtarılmış çocuklar diye hitap ediyordu. Bu çocukları kötü ailelerin ellerinden kurtardıklarını iddia ederlerdi. Köle çocukları diğer çocuklardan ayıran en önemli özellik ise ayakkabı giymiyor olmalarıydı. Tıpkı çizgi film karakteri Heidi gibi. Bu çocuklar için okul tam anlamıyla bir hayalden ibaretti. İçlerinde defalarca tecavüze uğramış olanlar, hasta olduğunda doktora götürülmediği için ölenler oluyordu. Ahırda hayvanlarla birlikte yaşayan, yalın ayak ve hemen hemen her zaman aç olan bu çocuklar medeniyetin beşiği olarak pazarlanan İsviçre'de normal olarak karşılanıyordu. Ailelerinden zorla ayrılan ve eğitim hakları ellerinden alınan, bir köle yaşamına mahkum edilen bu küçücük bedenler psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalıyordu. Köle çocuklar için bir yaş sınırlaması bile yoktu. 4 yaşında ailesinden koparılmış ya da kimsesiz çocuklar dahi zorla köle olarak çalıştırılıyor, istismara uğruyordu. İsviçreli tarihçi Marco'nun araştırmalarına göre 1970'lere kadar süren bu uygulamada köle olarak satılan çocukların 10.000 kadarı hala hayatta. Ayrıca Marco, 1930 yılında İsviçre'nin Bern şehrinde tarım işçilerinin %10'unu köle çocukların oluşturduğunu belgelerle ortaya koydu. Dostlarım, 2016 yılında İsviçre Federal Konsey üyesi Simoneyda zorla çiftliklerde çalıştırılan, ailesiyle bir daha hiç görüştürülmeyen, tacize, istismara uğrayan köle çocuklardan özür dilemiş, federal hükümet tarafından köle çocuklara 300 milyon frank tazminat ödenmesi bile kararlaştırılmıştı. Günümüzde hala hayatta olan köle çocukların söylemleri ise insanın kanını dondurmaya yeter de artar. Mesela bakın, köle çocuklardan olan Johann şöyle diyor. Benim onlarla birlikte mutfakta yemek yemem yasaktı. İzin vermezlerdi. Evin yanındaki penceresiz bir kulübede yaşar, yemeğimi orada yerdim. Werner ise şöyle diyor. Kışın onlar benim pantolon ceplerimi iliklerler, dikerlerdi. Ellerimi cebime sokamazdım. Nedenini sorduğumda çalışırsan ısınırsın derlerdi. Peter ise şöyle diyor. 4 yaşında köle çocuk olduktan sonra insanlara olan inancımı kaybettim. Çok kötüydüler. Her gün sadece çalışmak ve dayak vardı. Dostlarım, bazı araştırmacılar tarafından hepimizin bildiği Heidi adlı çizgi film karakteri köle çocuklar uygulamasına dikkat çektiği belirtilmektedir. Karda, kışta, çıplak ayaklarıyla Alp dağlarında koşuşturan çiftlikteki Heidi'nin de aslında bir köle çocuk olduğu söylenmektedir. Şimdi size bir soru. 4 yaşındaki çocukları dahi köle olarak alıp satan, onları zorla çalıştıran kilise değil de cami olsaydı, 4 yaşındaki çocuklara bunu yapan İsviçre değil de İslam ülkelerinden herhangi bir ülke olsaydı, ülkemizdeki sözde aydın tarihçiler ve yazarlar nasıl yazılar kaleme alırlardı? Yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Bugün size medeni kanunu aldığımız İsviçre'nin hiç de medeni olmayan tarihini belgelerle anlattım. Bu video gerçekten önemli. Paylaşmayı unutmayın.